Ya inanılmaz bir performans. Kenan Yıldız'ı ve Almanya maçında 8 tane rotasyona çıktı. Az buz değil. Ona rağmen takımın gösterdiği performansa bayıldım. Kenan Yıldız'a zaten bayılıyordum. Bir daha bayıldım. Yusuf Yazıcı ne kadar kötü oynarsa da kötü oynadı bu arada. Gayet çok kötü oynadı hem de. Hiç santrafor olmayan takımdan iki tane santrafor çıkarmaya çalışıyor ve çıkarmaya çalıştığı iki santrafor 100 tane tercih içerisinden en doğru iki adam. Barış Alper Yılmaz ve Yusuf Yazıcı. O tercihe bile bayıldım yani. Hani kötü oynasa bile onu orada düşünmesi benim çok hoşuma gitti. Çünkü orta saha olarak düşünülen futbolcu. Türkiye'dekilerin Trabzonsporlar hariç %90'ı onu orta saha olarak görüyordur. Onu bu kadar kısa sürede tanımasına ayrı bayıldım. Abdülkerim Bardakçı ile ilgili de bir şey söyleyeyim. Abdülkerim Bardakçı sezon sonunda herhalde bir 20, 28 yaşında mı Abdülkerim? 29 mu oldu? 95'liydi galiba. Galiba transfer rekoru. Yaşına rağmen transfer rekoru kırıp gidecek. İnanılmaz yani. Bu haftalardır izlediğimiz adam normal bir adam değil.
94'lü abi, 29 yaşında.
İnanılmaz bir futbolcu yani. Şu anki geldiği seviyeyi kelimelerle ifade edemiyorum. Kelime dağarcığım biraz zayıftır belki ondan kaynaklıdır ama edemiyorum. Zeki Çelik hiç beğenmedim. Hiç yani ben milli takımda uzun zamandır Zeki Çelik'i hiç beğenmiyorum. Ferdi her zamanki gibi şıkır şıkır. Ama bu takımın ilerleyen safhada çok bölgesinde yer değişir ama şu oyuncuların değişmeyeceğini düşünüyorum. Yani sakat olmadıkları sürece, problemli olmadıkları sürece. Arda Güler, arkasında Salih, İsmail, şu orta saha üçlüsü. Yani burada Hakan, Orkun'u bak saymadım farkındaysanız. Hakan ve Orkun'u saymadığım üçlü bu. Sağdaki oyuncu değişebilir. İrfan Can şu an formda olduğu için İrfan Can oynuyor. Kötü de maç çıkarmadı bence ama. Soldaki oyuncu Kenan Yılmaz olur. Santrafor Barış Alper Yılmaz olur. Stoper'de Abdülkerim hiç değişmez. Bence yanındaki en uygun adam Çağlar. Bence en iyi stoper Çağlar. Tabii bu biraz milli duygularla oynanan bir şey olduğu için teknik direktör tercihine her türlü saygı duyuyorum. Yani orada Ozan da çıksa, Merih de çıksa fark etmez benim için ama bir tane adam %100 yani. Abdülkerim, Bardakçı. Sol bek Ferdi, sağ bek değişebilir. Ne olacağı belli olmaz. Ama ben olsaydım, ben eğer Farioli'nin yerinde olsaydım sol beke Eren Elmalı'yı, sağ beke Ferdi ile devam ederdim bu sürece. Yani hiç iyi değil Zeki. Zeki'nin durumu hiç iyi değil. O iyi oyuna rağmen bile sahada sırıtabiliyor Zeki. Bilmiyorum. Ben sol bek Trabzonsporluyum diye falan düşünebilirsiniz ama ciddi alakası yok. Şu an o beklerin içerisinde en formda olan Eren olduğu için Eren'i sola koyuyorum. Başkası da konabilir. Zeki Çelik'in durumu iyi değil.
Ve bu milli takımda şunu fark ediyorsunuz değil mi yani Tugay, Ünsal, kim varsa şu an Discord'da giremiyorum oraya. Şu milli takımda yüreğiyle oynamayan bir futbolcu bile yok sahada. Zaten bu milli duygularla oynanan bir oyun. Tabii ki bir takım oynuyor ama o takımın önünde bir milli kimlik var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Türklük var. Bunu bize bir İtalyanın hissettiriyor olması, İtalyanın yönetimindeki bir takımın hissettiriyor olması apayrı komik bir şey. Ben milli takımı izlemekten çok keyif alıyorum. Ya bu sene izlemekten keyif aldığım iki takım var. Bir milli takım, iki Avrupa'da Galatasaray. Trabzonspor'da maalesef izlerken keyif alamıyorum. İnşallah verecek. Vereceğine umudum da var. Ama bu sezon izlemekten keyif aldığım iki takım bunlar. Avrupa'da Galatasaray ama ligde değil. Ya bu takımın santrafor olmasına rağmen şu gösterdiği performans başka bir performans yani. Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili yorumları da çok abartılı bulsam da ya bu takımda Hakan Çalhanoğlu mu ileride çünkü kavga sebebi olacak. Belki Hakan'ı bir geriye çekmeye çalışacak ama Hakan Çalhanoğlu mu ileride Arda Güler mi? Arda Güler. Ya bunun aksini söyleyecek var mı bilmiyorum ama.
Yok abi bence.
Arda Güler. Ben 11'imi yapayım, hatta hep beraber yapalım. Tugay ilk sen yap istersen. Sen hiç konuşamadın. 11'ini yap. Milli takım 11'i sakatlıksız.
Milli takım 11'i Uğurcan,
Yani şu an kimsenin sakat olmadığı senaryoda bir 11 yap. Bu takım en iyi takım bu de.
Uğurcan, Ferdi, Çağlar, Abdülkerim, Eren,
Okey. Okey. Tamam. Benim gibi yaptın.
e,
Tamam.
İsmail, o Dortmund'daki çocuğun ismi Salih, Hakan, Kerem, Kerem, Kenan,
Barış Alper.
e, İrfan Can.
Barış Alper oğlum orada başka oyuncu yok.
İrfan Can.
Santrafor oynatıyorsun İrfan Can'ı.
Yo, ben Kenan'ı Kenan'ın alt yaş kategorilerinde de zaten daha 18 yaşında forvet ve 10 numara oynadığını biliyorum.
Santrafor oynatıyorsun.
Yani okumuştum.
Oynuyor. Oynuyor.
Bence bizim milli takımımız forvetsiz oynamalı. Forvetli değil. Yani pivot mesela Cenk Tosun gibi bir forvet değil. Barış Alper, Kenan Yıldız, Ne bileyim.
Daha striker, daha süratli.
Daha çok aynen daha çok forvetsiz tarzı ya da forvetse daha hareketli bence böyle.
Eski tip santrafor.
Arda'yı yani Arda'nın ben çok yani çok formda olursa İrfan Can yerine Arda yazarız ama ben Arda'nın çok oraya kadar ilk 11'de olacağını sanmıyorum milli takım. Şu an İrfan Can inanılmaz iyi oynuyor beyler.
Evet.
İrfan Can.
Ben kendi takımımı yapayım. Geri dörtlü komple aynı. Kaleci aynı. Orta sahada sen Salih İsmail, ben önlerine Arda koydum. Solda Kenan. Ya da şöyle yaptım. Üçlü orta saha Salih, İsmail, Orkun. Sağ şeyde İrfan Can gibi Arda Güler. Solda Kenan, santraforda Barış Alper. Yani şu ankinin İrfan Can yerine Arda Güler koydum.
Anladım.
Berat Özdemir falan var. Berat da son maçlarda çok iyi gidiyor. Şu an milli takımın çok iyi bir havuzu var yani. Ya Cengiz Mengiz o papazlıklar yaptığı dönemleri hatırlarsınız abi. Kaç ay oldu? 7-8 ay en fazla olmuştur. Kerem'i kestim.
Bu arada Hakan Çalhanoğlu'nun çıkıp da Abdülkadir Ömür'ün 8 gibi yani 3-8 yani 1-6 2-8 gibi oynayacağımız bir sistem de çok iyi olabilir.
2-8. Vallahi Ömür maçta takımı ateşleyen, oyunun üstünlüğünü almasını sağlayan oyuncuydu. Niye? Çünkü ondan önceki oyun var ve ondan sonraki oyun var. Çok çok iyi maç çıkardı. İstasyon oldu, aldı, verdi, hücuma çıkardı, geçişte top taşıdı. Müthiş maç oynadı ama ya bu mesela bunu 10 maç oynaması lazım. 15 maç. Kendi takımında oynaması lazım bu arada. Bir takımdan bahsetmiyorum. Bunu kendi takımında 10 maç, 15 maç, 20 maç bir sezon oynarsa orada Ömür'ün kesemeyeceği oyuncu yok. Çünkü oradaki oyuncuların hepsi birbirine benziyor. Onlardan ayrılan tek adam Abdülkadir Ömür. Yani hiçbiri onların Ömür kadar çabuk değil, hiçbiri kısa mesafede bu kadar etkili değil, hiçbiri bu kadar hareketli de değil. Yani Ömür orada 8 olarak bu şekilde oynamaya devam ederse direkt yazılabilir. Ha, bunu kafasına taktığını düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Bunun için uğraş vereceğini düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. O yüzden öyle bir şey düşünmüyorum yani kafada. Hala düşünmüyorum yani. İnşallah olur ama ittirme kaktırmayla bir yere kadar. Bizim konuştuğumuz kadar dert ediyor mu bu futbol işini ben inanmıyorum. Duyduklarım da destekler nitelikte diyebilirim yani. Barış Alper'in bu takımın bu turnuva değil bir sonraki turnuvada santraforu Barış Alper Yılmaz olacak ve Galatasaray'da Icardi gittikten sonra ben Barış Alper Yılmaz eğer Icardi gittikten sonra takımda kalırsa ki ben kalma ihtimalini biraz %45 falan görüyorum. Gitme ihtimali daha yüksek bence Barış Alper'in. Barış Alper bence bundan sonraki hayatına santrafor olarak devam edecek.
Ve kafasında evet bence kesinlikle onu istiyor.
Bence o da öyle istiyor.
Net. Santrafor oynamak istiyor.
Ve öyle şey santrafor değil. Sahte santrafor değil.
Burak Yılmaz gibi ya.
Aynen. Burak Yılmaz gibi olmak istiyor.
Burak Yılmaz gibi ya.
Çünkü sürekli sırtı dönük oynamaya çalışıyor.
Ve Burak Yılmaz'dan daha süratli diyebilir. Evet, daha süratli net. Net daha süratli.
Daha süratli bence de. Ve çalım yeteneği Burak'tan daha iyi. Ama tabii ki son vuruş olarak çok eksik.
Cenk SFNKS kardeşim benim. Halı sahalarında oynatırsın Enes'i. Enes'in bu takımda işi yok.
Enes bu arada sakatlanmasaydı çok farklı bir yere gidebiliyordu kariyeri.
Hiç sakatlansa hiçbir yere gitmezdi ya.
Milli takım için söylemiyorum.
He, kendi takım için olabilir.
Abi Benfica'yla söz kesmişler. Öyleydi yani.
Yani dümendir de o. Enes milli takımda gösterdiği 15 dakikayı performans yok ya. Enes
Ya milli takımı demiyorum. Getafe'deydi galiba değil mi Enes? Getafe'de miydi?
Evet.
şeyde İspanya Getafe'de aynen.
Ha, Getafe'de çok iyiydi. Yani milli takımda bazı futbolcular olmuyor ya.
O hiç olmaz ya.
Mesela Dortmund.
Sertlik çünkü milli takım çok, milli takımlar maçlar %99 çok sert geçer. Avrupa'da da öyle. Dünya Kupası'nda daha da öyle. İspanya'da atıyor evet. Yetenekli mi yetenekli. Boy kısa. Kuvvet var mı yok. Sırt dönük top alır mı yok. Yan toplara kafa vurur mu yok. Arkaya sarkıp uzayabilir mi? Yok. Yok abi. Yok oğlu yok amına koyayım. Gitsin oynasın İspanya'da. Hiç beğendiğim bir adam değil ya. Ben böyle bariz özelliği olmayan hiçbir oyuncuyu beğenmiyorum beyler. Mesela benim için çok daha iyi futbolcu şey Barış Alper ondan. Çok daha iyi milli takım futbolcusu. Daha doğru şey yapayım. Çok daha iyi milli takım futbolcusu. Neden? İnanılmaz bir alt vücut kuvveti var. Çok süratli, çok istekli ve çok da güçlü yani. Öyle çıt kırıldım değil, yırtık çurtma değil. Seviyorum ve o Barış Alper oynarken milli takımda oynadığını hissettiriyor izleyene. Bana hissettiriyor. Size hissettiriyor mu bilmiyorum. Yani milli takımda oynadığını hissettiriyor. Enes Ünal'ın milli takımda oynadığını hissettirmiyor bana. O şevki vermiyor yani. Yusuf Yazıcı da hissettirmiyor, doğru. Kerem hissettiriyor. Abdülkadir Ömür hissettiriyor. Milli takımda oynarken. Abdülkerim hissettiriyor. Belki bu milliyetçilik duygusuyla alakalıdır. Belki dışarıya yanlış yansıyordur. Belki de ben yanlış görüyorumdur ama. Abi ben evet 9 as 11. Neden öyle olduğunu söylüyorum. Türkiye'nin Yıllardır bir atletizm problemi var. Yıllardır var yani. Ve şu an bu turnuvada, ilk defa bu turnuvada hiç atletizm problemi olmadan bir turnuvaya gideceğiz. Ve atlet oyuncularımı sahada görmek istiyorum. Çünkü Türk milli takımında yıllardır ya bütün futbolcular Yıldıray Baştürk'ü çıkar. Herkes ayağına top isteyen oyuncular. İşte biraz genotiple alakalı. Bizde genelde daha teknik, inceci. Alayım ben vereyim başkası koşsun. Ben vereyim başkası koşsun. Bu kadar iyi driblingçilerimiz varken bu turnuva çok büyük bir şans bizim için ve Santrafor'da yani elimizde iyi bir pivot olsa tamam, okey. Var mı abi? İyi bir pivot oyuncum var mı? Yani şu anda Barış Alper'in karşılığı bu daha iyi diyebileceğim bir santrafor var mı? Cenk Tosun'un durumu belli. Cenk Tosun iyi durumda değil. Ne kadar gol sezgisi yüksek olursa olsun. Ne kadar tecrübeli olursa olsun. Ne kadar milli takımda oynamayı seviyor olursa olsun. Yok abicim. Şu anda net bir şekilde Türk milli takımının en iyi santraforu kendi saha takımında oynamamasına rağmen Barış Alper Yılmaz. He. O genç çocuk ismi santrafor Bertu. Bize de enteresan bir gol atmıştı o Bertu. Yetenekli çocuk. Çok iyi yerlere gelebilir. Şimdilik beklesin ama. Bu turnuva onun turnuvası değil. Bu turnuva Barış Alper'le devam ediyor. Barış Alper'le de sonlanacak gibi duruyor. Allah kaza sakatlık, hastalık vermesin. Ya bunu da taraftar refleksine falan söylemiyorum.
Ya ben abi istemiyorum ya.
Ben şu anda milli takımı bildiğin ya benim ırktaşlarım maç oynuyor diye izliyorum. Hangi takımın olduğu benim için hiçbir önemi yok. Ve o hissi bana vermeyen hiçbir oyuncuyu sahada görmek istemiyorum.
Ya
Net.
ya ben Merih'i, Çağlar'ı 11'ime koydum ama mesela yani mesela Merih'i istemiyorum abi takımda ya. Nasıl olursa olsun. Arabistan'a değil Real'e de gitseydi. İstemiyorum abi. Ben milli takımda anladın mı? Milli takımı desteklerken çok iyi oynuyor diye desteklemiyorum. Bana yani ne bileyim milli takım mesela Merih oynayınca çok ilginç geliyor. Çok yapmacık geliyor milli takım. Merih'i gördüğüm zaman. Mesela dün Abdülkerim Merih'in tüm milli takımlar kariyeri boyunca yaptığı performansın 10 katını yapmıştır.
Tek maçta.
Ama hiçbir abartı yok.
<laughs> Evet, tek maçta.
Hiçbir paylaşım yok.
Evet. Haklısın.
Hiçbir şey yok. Merih mesela bir top çıkartıyor çizgiden formayı yırtıyor falan. Yani
Yani biri bunu doğal görevi, doğal ödevi olarak görüyor ki ödev mi bu bilmiyorum.
maçtan sonra
Değildir herhalde. Milli ödev mi? Değil. Olsun ama biri bunu milli ödev olarak görürken diğeri yani geldik selamünaleyküm olarak görüyor mu diyorsun? Ben öyle düşünmüyorum.
ya o da
Bilmiyorum ben şimdi. Ben çok takip etmiyorum sosyal medyalarını.
ya
Ya benim hatırladığım Merih işte herkese
Ya
Ya sağ ol kardeşim.
falan filandı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
ya
Benim herhalde bu kadar işkence çekmeme dayanamadın.
ya Merih Demirel'e şöyle bir cümle kullanıldı bizim ülkemizde. Sen bu vatan için çok şey yaptın.
O gün ne yapmış mesela? Şunu bir okuyayım. O günün gücü atmış. Yeni HD kameramızın %0.5'i yani 200'de 1'i tamamlanmış oldu. Aynen la HD kamera diye taşak da geçmiş.
Mesela
Büyük bir adam.
Eyvallah.
sen dün yazmışsın. Cengiz Ünder çok iyi olursa. İstemiyorum abi Cengiz Ünder'i.
Ben de istemiyorum bu arada.
Fener'de oynadığı için değil.
Şey olarak bak ben onu...
Bak Fener'de oynadığı için değil yemin ederim.
Evet o papaz tavırlarından dolayı ben de istemiyorum. Net. Ben zaten istemediğim o en iyi halindeyken söyledim.
Çağlar da o yolda ama Çağlar o kadar şey değil.
Antipatik değil.
Antipatik değil benim gözümde.
Bilemedim. Ya velhasıl kelam beyler yıllar sonra ben milli takım maçını, hazırlık maçını dakika yani yayını 45 dakika evvel bıraktık. Yanlış hatırlamıyorsam belki bir saattir. 45 diye hatırlıyorum. Yayını bıraktık. ISM'i hazırladım. Televizyonu açtım. Ve izledim. Maçın sonuna kadar da çok müthiş keyif aldım. Ve bir sonraki maçı da Maçkolik'ten girip baktım. Ha bu maç galiba çarşamba günü değil mi maç?
Salı abi. Salı 11.45 olması lazım.
Salı günü. Dedim hafta içi de son maçımız var. Galler'i bir düdükleriz. Mesela şey vardır ya bazen mesela sabah kalkarsın. Öğlen ve akşam güzel bir şey yapacağını bilirsin ve daha mutlu olursun ya. Bende var o, sizde var mı bilmiyorum. Mesela örnek veriyorum. Dün yatarken annemlerle bugün şeye gittik, kamp gibi böyle bir mangala gittik. Dün yatarken mutluydum. Niye? Yarın beraber gideceğiz. Ben, birader, annem, işte biraderin eşi, onların ailesi falan güzel bir şey olur şeyiyle yatarsın ya. Şu anda benim için öyle mesela. Salı günü mesela pazartesi akşamı diyeceğim ki ulan salı günü milli maç var. Yani salı günü güzel bir gün diye yatarım pazartesi akşamı abi. Benim böyle bir enteresan gelebilir ama var mı böyle olan? Merak ettim lan şu an.
Var abi. Ben.
<laughs> Sonraki gün için motivasyon.
Sana bir şey diyeyim mi?
He bak kısaca aynen.
Milli maç gelsin diye takvim karıştırıyorum öyle diyeyim sana.
Oğlum çok keyifli ya izlemesi.
Özlemişim. Özlemişim abi.
Vallahi çok keyifli. Ya bir de o salak salak muhabbetler yok anladın mı?
En son bak ben
Ya o niye oynadı ya bu niye oynadı. Hiç öyle bir şey yok.
ya en son böyle milli takımı ne zaman izledim? Çok küçüktüm. Küçüktüm ama hatırlıyorum her şeyi. Ve futbolu da tam izlemeye başladığım yıllar 2008. Kaç yaşında oluyorum? 11 yaşındayım. O civarlarda bu kadar milli takımı destek. Yani bu kadar milli ruh vardı. Bence ülkede. Genel anlamda söylüyorum. Mesela ben o izliyorum maçı. Hırvatistan maçını izledim. Almanya maçını izleyemedim. Yoldaydık. Yani Yere gidiyorduk, tam hatırlamıyorum şu an. Hırvatistan maçında ağlamıştım yani 11 yaşında. Semih golü attığında.
Ulan Tugi. Ya oğlum o efsane dönemler zaten. Euro 2004'te nereye kadar gideriz abi? Finale kadar gideriz. Şampiyon oluruz. Yani şu an benim kafamdaki tek senaryo bu. Benim kafamda ikinci bir senaryo yok. Yani Euro 2024 Türkiye'ye gelmeli. Gelecek. Benim kafamdaki senaryo bu.
Ya turnuvanın favori 3 takımından biri Almanya der misin abi? 5 takımı diyelim hadi.
3 takımından biri derim.
Dün bence biz oynadık. Onlar oynamadı top.
Biz ona da göre.
20 dakika oynamışlardır.
Ve onlar o kadar rotasyon da yapmadılar.
<laughs> Brezilya alır.
Brezilya alır diyen var.
Aynen. Şeyde Arjantin,
Brezilya gelemiyor mali sebeplerden dolayı.
Fransa, İngiltere, Portekiz var ilk 3. Yo, ben Portekiz'i koymuyorum mesela 3'e.
Portekiz kim ya? Beyler ya. Of,
Almanya daha iyi takım Portekiz'den.
Portekiz yazan kesin Ronaldo'cudur. Yani o Portekiz ben bu listeye almam. Portekiz yani tamam güçlü takım da yani Portekiz mesela turnuva Almanya'nın önünde değil bence kadro olarak.
Portekiz'in teknik direktörü hala aynı gerizekalı mı Del Bosque?
Hemen bakalım.
Şeyi oynatmayan,
Del Bosque değil ya. Fernando'ydu galiba.
Del Bosque diyorum ya. O Leao'yu oynatmayan gerizekalı neydi?
Fernando değil mi?
Ha siktir ne işte.
Roberto Martinez olmuş. Belçika'daki. 5 atarız.
Leao var işte abi. Leao bambaşka bir topçu. O farklı bir yere getirebilir Portekiz ama ben Almanları her zaman bir turnuva varsa Almanlar ilk üçtedir. Yani bir savaş varsa da ilk üçtedir yani. Almanlar genel olarak ilk üçtedir.
Ama son iki turnuvada kötüler. Peki sana bir şey soracağım abi.
Sor.
Leroy Sané'nin
Sormadan benim aklımda bir şey vardı. Onu da bir söyleyeyim.
Öyle
Ananı unuttum lan. Tam aklımdaydı, güzel girecektim. Neydi ya? Unuttum lan. Devam et, sen sor. Leroy Sané.
Leroy Sané diyordu en son.
mi sorayım?
Sor sor. Sen de soru unutmuş olma lütfen.
<laughs> Yok. Leroy Sané hakkında ne düşünüyorsun?
Kim o?
Nasıl?
Vay.
Dünyanın en büyük, dünyanın en iyi.
Ya beyler her şeyle dalga geçmeyin ya. Her şeyle dalga geçmeyin.
<laughs>
O öyle öyle telaffuz ediyor. Leroy Sané işte yani. Ne Leroy Sané.
Tamam, kim o diyorsun mesela sen?
Ya biz de taşak geçelim biraz.
Leroy Sané diyorsun.
Bir ufak da biz taşak geçelim. Leroy Sané biraz. Biraz da bazen hayat Leroy Sané'dır.
Peki Mol
Müla'dır.
Peki Almanya'nın kadrosunda Thomas Müller niye yok?
Müla var onun yerine. Sol kanatta oynadı.
Heh.
O spiker kim abi ya?
Ne söyleyeceğim aklıma geldi beyler. Beni buradakilerin birçoğu takip ediyorum bayağıdır. Zaten yakın zamanda söylediğim bir şey. Theofanis Gekas'ın Yunan futbolcu. Türkiye'de bir marşı var ya işte soyunma odasında söyleniyor, tribünde söyleniyor. Onu bir genç, 3 tane genç kardeş yazmış. Bir futbolcunun erişebileceği maksimum şey bu demiştim. Değiştiriyorum onu. Bir futbolcunun erişebileceği maksimum seviye, mutluluk seviyesi, hormonal mutluluk seviyesi. Başka bir milli takımın başına teknik direktör olup o milli takımdaki oyuncuların onun gol sevinçlerini yapmasıdır.
Üf.
250-300 tane tekrar yaptım. Ama herhalde sabahtan beri onu açıp açıp bakıyorum. İnanılmaz. Önce Yunus, şimdi Yusuf. Yani bence hepsi yapmalı.
İyi geceler demeye geldik.
Çok keyif veren bir şey. Gel babacığım. Biraz öpeyim de öyle git. Ya açtım ama açık şu an.
Abi ne demek istedim ben anlamadım seni.
Hadi. Hadi abilere bay bay yap.
Oğlum müthiş bir şey ya. Kendini bir koysana
Ben
Geneli mi anlamadın abi?
şeyin yerine.
Bay bay yap abilere.
Konuyu mu anlamadın?
Evet anneciğim, aferin sana.
konuyu anlamadım.
Öpücük yap.
Montella'nın futbolcuyken gol sevinci, dün Yusuf Sarı'nın, daha önce de Yunus'un yaptığı gol sevinci.
He,
Bitti, evet.
Cipci yap.
evet. Peki Yusuf Sarı mı bizim penaltıcımızdır şu kadroda?
Efendim.
Ya inanılmaz kötü bir tercih bu arada ya. Sırf şu gol sevincini yapmak için Yusuf Sarı'ya verildi top.
Baba gitme. Baba gitmedi babacığım. Sen git.
Abi Yusuf Sarı nasıl penaltı kullanıyor?
Hamşik gitti mi diyor abi?
Orada bir sürü adam varken Yusuf Sarı nasıl penaltı kullanabilir?
Orada penaltıcı yoktu. Yusuf aldı, kullanacağım dedi, kullandı.
Hadi gel gidelim, baba işini yapsın.
Allah'tan kalecinin bir eli yoktu yani. Kaleci biliyorsunuz
Gel el salla bir daha abilere.
Hadi inşallah inşallah
Trapp'ın sol kolu
Bay bay yap.
görüşürüz. Bay bay.
%85.
Aferin sana. Aferin benim akıllı oğluma.
Eldivenin içinde gazete kağıdı var mı demek istiyorsun abi?
Al dışarı bebeğim. Babacık yok. Babacık gidiyorsun sen şimdi.
Evet, onun hareketleri çok senkron değil.
Uyumaya gitmen lazım. Açtım babacığım. Ayağındayım şu anda. Hı, hı.
Hadi.
Oy kurban olurum.
Mıstık al babadan. Mıstık al gidelim.
Mıştık al, mıştık al, mıştık al. Bir tane daha mıştık buradan da.
Mıstık al babadan.
Altay beyler dün iyiydi Altay ya.
Hadi görüşürüz.
Altay'ın bir kurtarışı var Tsubasa gibi. Pozisyon faul oluyor.
Görüşürüz baba.
Ama adam gelişine bir vuruyor. Altay Tsubasa gibi uzuyor böyle. Çizgiden çıkartıyor böyle arkaya şey yaparak. Hatırlıyor musun o pozisyonu?
Kim o ya?
Altay.
Altay inanılmaz bir maç çıkardı ya. Kalesine gelen bütün şutları gol yemedi.
<laughs>
Evet abi, ayağına mayağına çarpan bir top oldu ya.
Abi bir doz alalım. Doz. Ne bu? İmparator.
Yok güzeldi ya.
Ananı avradım.
Güzel.
İmparator.
Ya şu imparator editine ben çok kötü oluyorum beyler ya.
Ya bu adamın kafası büyük biraz ya.
Bana da yapsana Ümit, sikerim ben.
Durdursana abi be.
He.
Bu adam yakışıklı aslında ama vücuda göre kafası büyük.
Boyu kısa. Boyu kısa oğlum, boyu kısa.
İlginç bir fiziği var.
Tamam, fotoğrafları koyacak zaten.
Adem
Aa var burada, nasıl video yok? Rahit ne? Göt oldun.
evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle gersi?
Yalnız Adana günlerinden beri diyor. İyiymiş ha.
Tam uydu.
E senin de var Adana günleri abi.
4 yıl var, fazlam var ondan.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır.
Kontela.
Milli takımda Selçuk Şahin'le alaka dün gördüm amına.
Neyle gersi?
Ey gidi Seyhan, ey gidi Çukurova, ey gidi Ceyhan. Az mı günlerimiz geçti? Ananı avradını sikeyim. Bu ne?
Bir bilgin var mı abi?
Aa işte bu Tugay, cahil Tugay.
Bunu biliyorum ben abi. Bunu Yunus Akgün'e yaptılar ya.
Yusuf da yaptı aynısını.
Özenti de.
Sen ne soruyordun?
Yunus'un şu an gol sevinci.
Sen ne soruyordun Tugim?
Unuttum ki amına koyayım. Ne soruyordum ben ya?
Senin RAM çok düşük ya Tugay.
Neyim abi?
Boş ver, bir seks hikayesi anlat kardeşlere.
Yok ya.
Bir seks hikayesi anlat. Anlat da futbol işini kapatalım bugün yeter.
Bu ara, bu ara sosyalleşemiyorum. Bir şey sormaya çalışıyorum ya.
Ciddi futbol yorumlama işi bittiyse ben de Tugay K'ya bir şey sormak isterim.
Bitti ama, bitti ama.
Canlı ekranların önünde.
YouTube kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mümkünse kısa da olsa, kötü olmasın ama eleştiri olabilir.
Kim o? Abi bir daha gir bir daha. Ben o sen şey yaparken araya küfür girdi.
Yorum yaparsanız çok seviniriz.